Arkadaşlar, bilgisayardan bilgisayara bir dosya veya veri atabilmemiz için U S B soketinden flash bellekle alıp atabiliriz. Ve hatta bir hard disk bağlayıp da herhangi bir dosyayı bir bilgisayardan bilgisayara atabiliriz. Böyle yaparsak hem uzun sürecek veri atmamız süre olarak, bir de flash belleğin kapasitesi kadar atabiliriz. Bu problemi aşabilmek için şimdi bilgisayardan bilgisayara e, network kablosuyla dosya atmayı göstereceğim. Bunun için iki bilgisayarın arkasındaki network soketlerine bağlantılarını yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra network ayarlarını yapmamız lazım. Şu ağ merkezi en altta. Open Network and Sharing Center. Buraya açıyoruz. Buradan bir kablosuz ağ bağlantı noktası var. Bir de kablolu ağ ba- bağlantı noktası var. Ee, buraya tıklıyoruz. Ee, bundan sonra Properties'e basıyoruz. Buradan T C P I P dördü seçeceğiz. Burası arkadaşlar. Çift tıkladıktan sonra normalde bu her zaman e, e, otomatik moddadır. Otomatik I P alır. Ama biz iki bilgisayarı birleştirebilmek için, haberleştirebilmek için manuel I P gireceğiz. E, yüz doksan iki yüz altmış sekiz on. Burası önemli arkadaşlar. En son nokta diğer bilgisayardan farklı olmalı. Buraya da on dedik. Buraya zaten subnet maske otomatik kendisi veriyor. Şu, bu numaraları. OK diyoruz. Manuel olarak I P girmiş olduk. Kapatalım. Diğer bilgisayarda aynı işlemi yapacağız. Open Network and Sharing Center'a basıyoruz. Buradan yine e, Network Connect'ine tıklıyoruz. Buradan Properties. Yine T C P I P dörde geliyoruz.
Burada da normalde otomatiktir arkadaşlar. Yine manueli seçiyoruz. Manuelde yine yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on ya da buna on vermiştik. Bunun farklı numarası olması lazım. on bir veya dokuz verebiliriz. bir verdik burada. Buraya tıkladığımız zaman otomatik geliyor zaten. Diğeri de aynı olmalı zaten. OK dedik. OK dedik. Kapattık. Şimdi manuelde ikisinin şeyini e, şey yaptık. Şimdi bu P C'den diğer P C'ye dosya aktaracağız. İlk önce bir o kanal için bir tane dosya açmalıyız. New dedik. Bir tane dosya seçtik. İsmine de paylaşım dosyası diyelim. Sonra bu e, dosyanın tabii ki e, paylaşıma açık olması lazım. Bunun için ayarlarına geleceğiz. Sağ tuşa basıp mouse'un yine Properties, şuradaki menülerde Sharing'e basacağız. Paylaşım demek. Bastıktan sonra e, Share'e basacağız. Share. Buraya geldikten sonra e, paylaşım noktası bir tane user diyor. Bu bilgisayarın kullanıcı adı, e, paylaşım seviyesi de owner diyor. Kendisi diyor. Biz buraya şuraya eklememiz lazım add dediğimiz yere. Bunun için şu tuşa basıyoruz. Şu everyone, yani her kimse, yani herhangi birisi anlamına geliyor. Tıkladıktan sonra ekle diyoruz. Bu everyone aşağı gelince şurada gördüğünüz gibi read, sadece okuma izni var. Bunu tıklıyoruz. Hem okuma hem yazma izni basıyoruz. Bastıktan sonra share'e bastığımız zaman izin verilmiş oluyor. Done'la çıkıyoruz. Ondan sonra Advanced Sharing diyor. Buraya da e, basmamız gerekiyor. Bastıktan sonra Share this folder, paylaşım dosyalarını seçtik. Burada bir tane dosya olduğu için buraya e, veyahut da e, kullanıcı izni bir tane olduğu için buraya liste gelmedi. Normaldeki e, burada izin sayısı var listelerin. yirmiymiş bu. Ama biz sadece e, bir kişiye izin verdiğimiz için şunlara herhangi basmamıza, izin vermemize gerek yok. Okey dedik, okey deyip çıkıyoruz. Okey dedik. Close dedik, çıktık. Bu dosya paylaşım açıldı arkadaşlar. Şimdi öbür P C'ye geliyoruz. Oradaki dosyaları görebilmemiz için şuradan başlat menüsüne gelip buraya run diyoruz.
<clears throat> Hmm. Şimdi öbür P C'nin şeyi neydi acaba? E, I P'si herhalde birdi. E, buraya zaten ben önceden yazdığım için gelmiş. Şuraya e, çift slash yapıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz on. Diğer P C'nin en sondaki e, I P numarası bir olduğu için bir yapıyoruz. Bu bilgisayarınki ondu. Onu karıştırmamak lazım. Bunu önceden yazdığım için gelmiş buraya. OK diyoruz. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar buna basınca şuradaki paylaşım dosyasını görüyorsunuz. Geldi. E, tabii bastığımız zaman içi boş olacak. Öbür dosyaya bir şeyler atmamız gerekiyor. Diğer bilgisayara geçelim. E, şuradan büyük dosyalar açalım arkadaşlar. Mesela şu üç tane dosyayı seçtik. Paylaşım yaptık. Açık paylaşım için seçtiğimiz dosyanın içine giriyoruz ve buraya kopyalıyoruz. Bunun en büyük avantajı çok büyük kapasitedeki dosyaları paylaşmaktır. Çünkü flash bellekte alamayacağımız çok büyük dosyaları bu şekilde paylaşabiliriz. Tamam. Bunu kapatalım. Veyahut da açık kalsın, önemli değil. Öbür P C'ye geldik. Ee, öbür P C'ye geldikten sonra e, bakalım gelmiş mi dosyalarımız. Evet. Oradaki dosyalarımız e, ne kadar büyük olursa olsun, hacimli olursa olsun hepsi gelmiş oldu. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.